Herkese selam bilgisayar. The Elder Scrolls Online'a ve Elf Hatun'un maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşınızda King Renwick var. Bu elemanla bir savaşımız vardı önceki bölümde. Şimdi bu adamla olayımızı yapmaya geldik. Ne haber kral?
Damn you, help me!
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun acaba sen burada?
Yes, I feel your power. But how do you work?
Güç mü? Evet, güçlüyüz. Ben bir şey yapacağım mı? Ne yapacağım bilmiyorum. Ha, geldi. Sensin değil mi?
Renwick, surrender now, and I'll spare your worthless life.
Aynen. Şerif de gelmiş.
Stay back! I hold destruction in my hands!
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Magic cannot save you. Surrender or die!
Öleceksin mi?
Leave now, or I'll use this relic to obliterate you!
You will not harm my people.
Kimin tarafında olacağız oğlum biz?
Draw steel!
Yazgol'u mu tercih edeceğiz? Help mi?
Help me, damn you all!
Lan hayır hayır, yapma lan, yapma lan, yapma lan.
Karkoth, bury this elf-loving fool.
Ne yapıyorsun lan sen?
Those who remain will accept exile or die!
Oğlum adam öldürdü. Ne yaptın lan sen? Manyak. Öldürdü ya. Portala gidiyorum ben. Bana öldür diyecekti. Ben olayları anlamaya çalışıyordum. Adam gitti sapladı hançeri. Hain. Hainler var ya. Kralla alakalı olduğunu sanmıyorum ben bu durumun.
Even my death failed my people.
Yani seni Yazgol öldürmüş.
Yes. Once I summon the Ayleid relic is the key.
Maalesef. Teşekkürler. Şimdi diğer bölgeye gideceğiz. Yani ben şunu söyleyeyim. Anladığım kadarıyla biz bu kralın kimi öldürdüğünü öğrenmeye çalışıyorduk. Yani bizim olayımız oydu. Yani bu kralı kim öldürdü? Onu öğrenmeye çalışıyorduk. Bize onu istedi. Beni kim öldürdü? Onu bul ya. Onu bul. Bunu istedi bizden, biz de bulduk yani bir şekilde elimizden gelen her yöntemi kullanarak. Şimdi Kahvaltı gidiyoruz son olarak. Orada bakalım bizi ne bekleyecek. Ben o adamla savaşacağımızı düşünüyordum ama öyle bir şey olmadı. Adamın öldürülüşüne şahit olduk, tanıklık ettik. Kimin tarafından, hangi hain tarafından öldürüldüğüne tanıklık olduk. Oradaki arı bize saldırmayacak değil mi? Ben oradan gidiyorum ama umarım bana saldırmayacaksındır. Ya şom ağzına ben tüküreceğim ya. Ya bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz herhalde. Şansımın. Gelmiyorlar değil mi? Geliyorlar. Eyvah. Gelme lan. Ben bir yere geldim ama görev yeri farklı yerdeydi sanki. Ya benim görevim burada bir yerde. Yani şuraya gideceğiz.
Burada görünüyor görevimiz. Yeni bir yere geldik. Bu adamla konuşacağız galiba.
I trust you are here to help.
Merhaba.
The same cult by the bridge.
Ritüellerden bahsedildi bize. Biz de onun için geldik.
You journey.
Ritüellere bakabilir miyiz?
The land will
Ne yapıyoruz? Ne istiyorsunuz? Vizyon totemine doğru gideceğiz. Burada yine birinin öldürülüşüne mi tanıklık edeceğiz yoksa başka bir şey mi yapacağız bilmiyorum açıkçası. Hemen bunu aktivite edelim. Aktif edelim. Nereye gideceğiz? Bloodthorn Pilot'a geri dönüyoruz. Neden? Ne yapacağız ki orada? Görev aldığımız kişiyle mi konuşacağız acaba? Öyle bir şey mi? Bilemiyorum. Bu görevi daha önce hiç yapmadım. Burada dinleyeceğiz.
You have the scroll.
Konuşmayı dinleyeceğiz. Kotiklerin konuşmasını dinleyeceğiz.
Rejoice that you did not fail. Varden will be pleased.
I live to serve my masters.
Go west to the Ayleid site. The scroll's ritual should enable you to succeed where the
Bu ritüel konusunda sakın fail olma
I
others failed.
gibisinden bir şey söylüyor.
will not fail you, mistress.
Fail olmayacağım. Buna emin olabilirsiniz tarzında bir şey söyledi. Burayı araştıracağız. Burayı araştıracağız. Aile siteye gidiyoruz. Aile siteye. Bakalım nasıl bir yermiş. Orayı araştıracağız. Gizemleri ortaya çıkartıyoruz. Burada bir şeyler olmuş bak. Burada bir şeyler olmuş. Bu gizemi ortaya çıkarmaya çalışacağız sizlerle. Ne oluyor gene? O ses de nedir? O ne? Anam! Gelme lan! Allah senin cezanı vermeye.
Now, read the scroll.
Gelme ya!
The ritual it holds will send you into the spirit realm.
Geldim buraya. Burada da dinlemem lazım. Buradaki lideri dinlemem gerekiyor.
Should you succeed, I will follow.
Bunlar da bana izin vermiyorlar ki. Gidin oğlum gidin.
In the name of the Bloodthorns, enter the spirit realm.
Bu kurtlar beni bırakırsa dinleyeceğim sizi. Ne oldu be?
Failure again. Perhaps an ancient curse remains here.
Burada yine ölenler var.
I will try the ritual in our lair.
Ne olmuş lan burada böyle?
Well, look who's here.
Oraya girmem gerekiyor.
Let me guess, you want into the Bloodthorn secret lair.
Sen de kimsin kral? Yanımıza biri gelmiş. Bir dakika, oraya nasıl gireceğiz ki?
I unburdened their secret entrance of its lock.
Girmemiz gereken yer neresi? Şurası. Oğlum çok da ileri atmasaydın harika olmaz mıydı? Şuraya gireceğiz. Gel benimle Jakan. Sen ne alaka lan? Jakan yardıma gelmiş. Vay. Kral adamsın diye boşa demedim ben. Bak. Reisler şurada bir tane şey görüyorum. Hemen bunu bir açacağım ben. Lazım olduğunda gelelim çünkü. Işınlanabilirim. Bu fast travel yapmamızı sağlayan şeylerden biri reisler. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. O işe yarıyor. Ben yukarı mı çıkacağım acaba?
Yo, yukarı çıkmaya da çok da gerek yok gibi mi? Yo, buradan gidebiliriz gibi. Değil mi? Buradan gidebiliyoruz. Oradaki kurtlara dikkat etmek lazım. Bak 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 bak. Bak. Hergele yürü git. Gelme lan gelme, kovalama beni. Ben sana bulaşmak istemiyorum ben. Düşeceğiz attan. Ya vallahi düşeceğiz attan ha. Bırakın oğlum peşimi. Savaşmak istemiyorum ben. Sizinle savaşmak istemiyorum. Yürüyün gidin işinize. Geliyor musun? Geliyor. Manyak, yemin ediyorum manyak ya. Tüm manyaklar da beni buluyor. Merhaba. Buraya gelmem gerekiyordu. Hala peşimden gelen var. Biraz önce bir saldırı da aldık gibi. Geç buradan.
This place reminds me of the grave. Great memories.
Sen de mi bu gizemi arıyorsun kral? Peki. Bana uyar.
Why do evil lairs always smell so bad?
Vardığını bulacağız. Bulalım bakalım. Vardığını bulmamızı istiyor. Merhaba. Reis ne haber? Dal lan. Jakan sen dalar mıydın? Pek bir bok yapamıyorsun ama neyse. Her şeyi ben yapıyorum gene. Allah'tan yardıma gelmişsin yani. Gelmesenmiş olurmuş. Teşekkürler ama yine de. İlerlemeye tamam. Bir tür mağaranın içerisindeyiz yine.
I'm gonna rob this place clean.
Bir mağaradayız. Kudüslerin ile savaşıyoruz lan, bırak beni. Helal. Jakan helal. İyi iş yapıyorsun. Aslında bizi oraya ışınlasan baya güzel bir hizmet sağlayacaksın ama güzel bir yardımda bulunurdun ama oraya ışınlamıyorsun bizi. Elemanın yanına gitsek ya neredeyse. Daha güzel olmaz mıydı? Bazı yeteneklerimiz gelişmeye devam ediyor. Doğru mu gidiyorum emin değilim. Şu an haritaya bakmayacağım. Merhaba. Orada beni dalmış. Tamam. Dalsın. Halledebilirse halledebilir. Ne durumdasın? Oğlum daha birini öldürememişsin. İlla yardım mı lazım oraya? Peki. Peki Jakan. Helal. Bir şey yapmıyorsun ama neyse. Ben yine de diyeyim ya. Ben yine de diyeyim. Buradan gideceğiz. Gel gel gel. Gel gidiyoruz.
We could always ask them to leave the island.
Adadan ayrıl o zaman kral. Hayatını bu kadar riske atma bence. Yani senin için yalanlar söyledik biliyor musun? Hiç yapmayacağımız şeyleri yapıyoruz. Yalan söylüyoruz. Seni korumak uğruna. Yani aradığın şeyler uğruna biz seni savunduk. Yani belki de bu iyiliği onun için yapıyorsundur. Bilemiyorum. Vardığını dinleyeceğiz. Dinleyelim bakalım.
Ne yapıyorum be? Dinle dedin gittin. Ha şimdi geldi geri.
Last. Success! I can enter the spirit realm. The next phase of our mission can begin.
Bu muydu yani? Bir şeyler vıdı vıdı yaptı ama ne olduğunu pek anlayamadım. Ne oldu? Sen beni tehdit falan mı etmeye çalıştın? Ne oldu? Vallahi ilginçsiniz. Buradan çıkacağız. Buranın çıkışı da herhalde buradan olur. Geldiğimiz yönden çıkacağız gibi. Burayı bunun için mi temizledik yani? Burayı bunun için mi temizleyerek geldik? Allah'tan önümüzde tekrar spawn olmuyorlar. Yoksa tekrar uğraşacaktık reisler. Allah'tan spawn olmuyorlar. Olsalar yandık ha. Düşünsene. Adamlar öldürüyorsun, tekrar spawn oluyor. Tekrar öldürerek gitmek zorunda kalıyorsun. Bu bayağı kötü olurdu. Gerçekten. Aç bakayım bu kapıyı. Doğru mu geldim bilmiyorum. Laganah'la konuşacağız. Tamam geliyorum, bekle. O manzaraya gel. Manzaraya gel. Manzaraya gel. Çok iyi değil mi ya? Ya bu oyunu seviyorum gerçekten. Bu oyunu seviyorum. Neredesin? Sen misin? Yok sen değilsin. Nerede o? Laganak. Oradasın. Tamam geldim.
You return. What did you learn of the Blood?
Evet geri döndüm.
The fools!
Evet hallettik.
The dangers that face us.
Dediklerini yaptık yani. Harfi harfini yaptık.
Found you!
Şimdi Nicolan'la konuşacağız.
Glad I found you. I've got news.
Bir saniye ben bir seviye atladım. Şuradan ödüllerimi almam lazım. Herhangi bir şey versen fark etmiyor açıkçası. Sağlığa basmaya devam edeceğim. Nicolan ne diyorsun bakalım?
We need you back at the fortress right now.
Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl yardımcı dokunur?
Orc scouts sighted Bloodthorn presence in Tallglass Demise.
Kotiklerle sorunun var galiba senin de.
Tallsmith.
Peki.
That's awful.
Kaptan. Kaptan Lambur'u mu bulacağız? Nereye gideceğim? Lambur'u bulup onunla konuşmamı istiyor benden. Tamam. Hemen gidiyorum oraya. Burada da kurtlar her yerde. Aç kurtlar her yerde. Aman dikkat. Peşimden gelecek. Ya Allah senin cezanı vermeye. Merhaba. Sakin ol. Aha bir de arı geliyor peşine. Yani çok iyi. <laughs> Gerçekten çok iyi. Kurtlar bir yandan, arılar bir yandan, düşmanlar da gelse onlar da bir yandan çok güzel olur ya. Neyse bunlar saldırmıyormuş. Güzel. Siz de saldırsanız yandık yani. Yaşayamayız. Bu arada yaşatmazsınız herhalde. Yani burada suç işlersek yandık.
I don't have time.
Peşimizi bırakmayacaklar baksana. Şimdi ben oraya nasıl gidebilirim ona bakacağım bir. Nerede gözüküyor? Ne bağırıyorum be?
Şuradan gideceğim galiba. Buradan gidersem doğru giderim gibi. Merhaba. Lambur. Burada mısın kral? Buradasın aynen. Değil mi? Buradasın. Ne haber?
You're back. Good. You know what this cult is?
Karzog evet.
Bloodthorn cult.
Yaptık dediğini.
Chief Tazgol is leading. Chief Taz.
Şimdi ne istiyorsun?
Quickly, to Karzog's to deal with this threat.
Ruins.
Yes, sir!
Pekala gidelim. Peşimizden gelenler de var. Pekala gidiyoruz. Lambur da bizimle geliyor. Bir yeri basacağız galiba. Bir yer basmaya gidiyoruz. Mağara basmaya mı gidiyoruz bilmiyorum da. Allah! Aşağı atlamayacaktım mı? Neyse. Gelin beyler bayanlar gelin. Lambur da bizimle geliyor. Burada yine bir mağaraya gireceğiz gibi. Burada bir savaş dönecek. Bunlar...
Commander Karsh, what's wrong?
Tamam, burada bir şey olmuyor. Peki.
Bloodthorns have raised a spectral army from the depths of the ruins. We can't defeat them.
Get the wounded back to the fortress.
Bir konuşma vardı burada. Bunu dinlemek için geri döndüm.
We'll put an end to this.
Tamam mıdır?
Something terrible issues from the ruins.
Azaka da geldi.
The Bloodthorns have released an Ayleid horror.
Korku mu? Ne korkusu be?
Find a way into the ruins.
Giriş yolunu bulmamızı mı istiyorsun?
I need to find Colleen.
The cultists activate the Welkin Stones around the ruins.
Sana nasıl yardımcı olabilirim? Tamam, teşekkürler. Burada aktif edilmek üzere bekleyen kristaller olduğunu söylüyor bize. Onları şey yapacağız, etkinleştireceğiz ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. Nerede onlar lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan gidebilir miyim? Buradan bir gitmeyi denesem. Olabilir aslında.
Staying the trouble?
Merhaba beyler. Herkes nereye gidiyor lan? Bir saniye. Ben anlamadım. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Ha, buraya girmem gerekiyor. Buraya da koruyan bir tane düşmanımız mevcutmuş. Pekala, çekil önümden. Bir tanesi burada. Viking Stone. Aktifleştirdim. Bir tanesi böyleydi. AL Spirit.
This is no.
Planlardan bahsediyoruz. Beni takip et diyoruz. Tamamdır. Bir tanesi yapıldı. Değil mi? Yapıldı. Bu bize yardım edecek. Gel bakalım. Ne oluyor? Hayırdır? Hayırdır sen? Buranın koruyucusu falan mısın oğlum sen? Hayırdır? Al şunu ye bakayım. Burada kristaller var ama onlar nerede? Burada kristaller olduğundan bahsediyordu. Biz bir şey yaptık ama ne yaptık? Emin değilim. Geldik, geldik. Burası galiba. Gel. Burası. Ne yapıyorsun? Bir portal mı açıyorsun galiba?
Ne yapıyorsun? Tamamdır. Buradaki şeyleri aktif ettik. Azaka tamam mıdır? Yaptık mı? Birisi buydu. Orada bulduğumuz ruhlarla iş yapacağız. Onların hayatlarını kurtarıp. Ya oğlum bir git ya. Oğlum var ya. Burada niye spawn olursun ki sen? Git başımdan be. Beni görmüyorsun sen. Burada bir tane de sandık var. Şey var. Working Stone'umuz var tekrar. Şuradan kurtulmazsak yapamayız. Bana dalan biri mi var? Hemen aktifleştiriyorum bunu. Kral benimle gelsene. Beni takip eder misin? Gel benimle. Gidiyoruz tekrar. Aynı yere gideceğiz. Ona da aynı şeyi yaptıracağız anladığım kadarıyla. Gel kral. Buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel beni burada takip et. Ruhunu buraya bırak abim. Bu kapıyı ancak sizin izninizle açabiliyoruz galiba. Buraya girmeye çalışacağız. Buradaki yere. Onların sayesinde giriyoruz. Kristalleri sayesinde gireceğiz. Şimdi tekrar gidiyoruz oraya. Bak ya yine oraya spawn olmuş. Abicim senin derdin ne? Ne istiyorsun ya? Seni kaç kez öldüreceğim ben? Geber de daha doğma lan, doğma yeter. Allah Allah, nerede diğeri? Burada bir yerde. O değil. Birazcık daha ileride. Gel bakalım. Sakin. Oğlum sakin, bak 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 yap. Ya oğlum bak bana bulaşma. Gözünü seveyim bak bana bulaşmayın ya. Oha. Ne yapıyorsun be sen? Hayırdır? Orada bir tane daha destek gelmiş. Destek kuvveti mi gönderdim buraya? Hadi bakayım. Öyle mi olduk lan? Öyle mi olduk harbiden? Hemen bunu aktifleştireceğim ben. Gel buraya. Kral beni takiple. Hemen seri takiple. Bekle falan yok. Gel beni takiple sen. Bana güvenebilirsin. Benden sana zarar gelmez. İyilik gelir. Biz burada iyilik için buradayız. Kötülük için burada değiliz. Gel burada şunu aç, o kapıyı açmamızı sağla. Kristalini ver buraya. Eyvallah. Teşekkürler. Verdin mi? Sen de git oraya ver. 3 tane kristal burada olması gerekiyormuş. Kristalleri verdik ve artık buraya girebiliyoruz. Yürüyün beyler. Önden ben giderim. Merak etmeyin. Önden ben giderim. Ben korkmuyorum. Niye giremiyorum lan oraya? Neden giremiyoruz?
It's opening. Get ready, everyone.
Tamam aç. Ben hazırım. Açın artık hocam.
Best move quietly.
Karzok Zeminize tekrar geri girdik. Buraya geldik tekrar. Bakalım bizi burada ne bekleyecek? Ben bir boss savaşı bekliyorum açıkçası. Buraya araştırmamızı istiyor. Inner Sanctuary. Araştıralım hemen.
Bakalım ne çıkacak bahtımıza. Umarım güzel şeyler bulabiliriz. Selamlar. Ben geldim. Ne yaparsın? Al şunu bakayım. Helal. Ne veriyorsun? Bunlara gerçekten ihtiyacım yok ya. Bunlara gerçekten ihtiyacım yok. Ben nereye gideceğim bu arada? Ben burayı takipleyip ya burayı temizleyip gideceğim. Ben buralara tekrar geleceğimi sanmıyorum. O yüzden şuradaki kitaplara da bakacağım. Onları da hızlı bir şekilde okuyacağım. Önceki bölümde de söyledim. Bu mağaralara tekrar tekrar girme şansınız yok reisler. O yüzden bu kitapları okuyun hızlı bir şekilde. Göz atın çıkın. Tavsiye ederim. Burada bulabileceğiniz şeyler karakterinize yardımı sağlıyor. Arkamdan da yiyorum ben. Ne oluyor orada? Hasarımız yükseliyor. Yani fena hasar vurmuyoruz. Daha da yükselecektir umuyorum ki. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun oğlum? Kemiklere ne dokunup duruyorsun lan sen? Ne istiyorsun ölmüş kemiklerden? Ölmüş şeylerin kemiklerine dokunuyorsun oğlum. Bir insanları rahat bıraksana. Kemiklerden ne istiyorsun? Neyi izliyorsun yani? Olayın ne? Manyak mısın ya da mal mısın acaba? Ne yapıyorsun? Dua mı okuyorsun? Allah kabul etsin de bir izin ver. Öldürmem gerekiyor seni. Yani duanı böldüm biliyorum, özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Seni öldürmeden ben gidemiyorum. Gebersene. Ha, yardımcı mı çağırdın? Yardakçı çağırmış. Vay seni kral. Ne oldu? Pek bir işe yaramadı. Şu büyücüyü bir ortadan kaldırmam lazım. Merhaba. Hızlıca oku bunları. Vereceği her şeyi alalım buradan. Ne yapıyorsun? Sen de burada bir dua mı okuyorsun? Yoksa ayin falan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geber. Sanırım buradan geçeceğiz gibi. Her yerde bir gardiyan geziyor gibi. Yani burada koruyucu savaşçı geziyor gibi. Burayı korumaya çalışıyorlar. Burada ne varsa artık korumaya çalışıyorlar. İnleri burası çünkü. Normal inleri burası koruyacaklar tabii ki de. Geberin lan. Aa, sen de öyle şeyler mi yapıyorsun? Aa, iyiymiş. İyiymiş canım. Geber. Merhaba. Şöyle bir sen bunları alıyorsun. Tamam mı? Bunlar sana çok iyi gelecek. Çok mutlu olacaksın. Hoşuna gidecek ve bir daha bir daha isteyeceksin. Evet. Bir daha bir daha isteyeceksin. Hoşuna gidecek çünkü. Ha, lan yapma ya. Yapma. Onu yapma işte. Olmuyor gülüm. Olmuyor yani. Onu yapmayacağım bana. Al bakayım sana onu. Yuh. Yandım. İtfaiye çağırın, yanıyorum. Lan. Ne yapıyorsun ya sen? Yandım Allah. Arkamdan vurmayı keser misin? Allah'ım yanlış yere açtım. Lan oğlum bir arkamdan çekilir misin? Canım benim bir izin ver lan bana.
O robot mu? Nasıl yani? Ben buradan gidebiliyor muyum? Çok farklı yerlerdeyim. Kral ne haber? O robotu gördüm, ondan biraz R çizdim. Evet doğrudur. R çizdim. Doğru. Korktum çünkü. O robot. Bak bak. Bu robottan korkmaz mısın? Bak bak şundan korkmaz mısın? Yani canlandır manlandır, ben bu yüzden oraya o toplara dalmayacağım. O şeylere girmeyeceğim. Onlara da dalmaya gerek yok gibi. Ben buralardan neye devam edeyim? Yol kısalta kısalta. Şu arkadaşı yolumdan kaldırabilirsem. Yaktın Allah, yandım. Sal beni kral. Master Hasan'ı buldum. Basket ne yapacaksın oğlum? Şurada bir tane kitap varmış. Oku gitsin. Master Hasan. Ne kasarsın?
The others have gone. Only
Bir şeyler kasar mısın? Valorant falan kasıyor musun? Rank falan. Peki. Ben oynamıyorum ya. Bu aralar pek oyunlara giriş yapmadım.
Oh, more gloom and death.
Ama yaparım belki. Derece kasar mıyız lan? Neyse adam gitti. Jakan ne haber?
Follow me. I know a shortcut.
Kısa ol biliyorsun. Peki. Kısa ol biliyorsan sen de izleyiz. Götür bizi bakalım. Kısa ol biliyormuşsun ya. Evet. Bu mu yani kısa ol?
One moment. I'll open this door for you.
Bir dakika izin ver, kapıyı açacağım diyor. Eyvallah, teşekkürler.
Let's go!
Let's go! Nereye? Doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Gel gel kral gel. Buralarda bir şeyler var gibi. Gel gel. Doğru gidiyoruz galiba.
I'm off. Don't get murdered.
Allah! Yandım Allah! Ne oluyor be? Anam! Yanıyorum! Ne yapıyorsun? Allah'ım Allah'ım yandım yandım. Yandım Allah, itfaiye yok mu itfaiye? Yanıyorum. Aklım çıktı lan gerizekalı. Hiç beklemiyordum ha. Tuzaklamışlar burayı. Manyaklar. Vay arkadaş ya. Ayrıca de tuzaklamazsınız. Yeni bir şey almışız bu arada. Şu an kullanılabilir diyor. Eyvallah. Aha sen burada ne yapıyorsun be? Merhaba. Araştırmaya devam. Doğru gidiyoruz sanki. Altınları alırız. Buradan gidişimiz var mı? Yok. Vay. 20 öldürmeye ulaşmışsın diyor. Eyvallah. Biz öldürüyoruz. Genellikle biz böyleyiz. Öldürüyoruz. Genellikle öldürüyoruz. Yanmasak iyi olacak ama yanıyoruz da ya. Canımız yanıyor. Bir itfaiye şart oluyor genellikle. Beynimiz yandığı için anlamakta biraz zorlanıyoruz. İngilizce terimler de birazcık bu oyunda zorluyor. Üst seviye bir İngilizce olması lazım oyundaki şeyleri açıklayabilmek için. Burada kullanılan terimler çok farklı. Onların hepsini çevirebilmede iyi değilim yani. O çevirmenlik yönüm iyi değil. Bunu burada da bir kez daha söyleyeyim. O konularda iyi değilim. O yüzden ben bu anlatımları çok yapamıyorum. Ben sadece görev ne diyor onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Görev benden ve sizlerden ne istiyor onu anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce tabii o da.
The relic was here.
Ben hazırım. Ne yapıyoruz? Gene kill vardan. Lan ne oluyor? Ben bir dakika deliriyorum. Aa, delirmek galiba bu ha. Vay. Vay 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 vay. Delirmek galiba bu ha. Vardan. Boss savaşına hepiniz hoş geldiniz. Hey.
You're too late.
Gel.
My army feeds.
Aa, geldin mi? Gel gel. Ne yapıyorsun şimşekler mi? Thor musun mübarek? Thor mu oldun başımıza ha? Thor musun sen? Nesin? Gel. Çok uzaklaşmayacağım. Uzaklaşırsam başa atar. Güzel vurduk yalnız. Şşt. Kılıç darbemin tadına bakmak ister misin? Bakmak istersin. Wow, güzel şeyler aldık. Bunun da kafasını ben alayım. Burada yine etkinlik ödülünü aldım. Eyvallah. Varda'nın şeyini yapacağız. Torch. Ateşini yakacağız. Yak şu ateşi.
Strange that such a small thing can cause such terror. It must be destroyed. Hold on, let's think about this.
Oku bakalım.
What's to think about? It killed hundreds of orcs.
Teşekkürler.
The cultist did that. In the right hands, this could defend the Covenant against invaders.
Karım ve Lambur hakkında bir şeylerden bahsediyorlar.
I'm not giving that thing to the people who leveled Orsinium.
Bu konuşmayı dinliyoruz şu anda. Şurada bir konuşma dönüyor. Relic hakkında bilgi alacağız ikisinden de.
The relic.
Ne düşünüyorsun kaptan?
Yes, keep it and with this relic up.
Lambur'la da konuşalım. Ne düşünüyorsunuz?
Destroy the relic now. It should be an easy one.
Eyvallah.
Orsinium. This object is...
Ne yapacağız? Şimdi söylenenlere göre... Bir dakika, bir dakika, ben buna bakmam lazım bir saniye. Buna bakmam lazım. Tam olarak anlayamadım. Burada bahseden şeyi anlamadım ben. Buna bir bakmam lazım. Ne istediğine bakayım. Bir sonraki bölümde buna devam edeceğiz reisler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.